Politika yapmaya mı geldin? Libya diyorsun, şura diyorsun, bura diyorsun. Biz diyoruz ki oklava, sen diyorsun baklava. Bu günah da size yeter, size.
Bunu siz de bir kere itiraf edin istedik ve ettiniz. Tamam, oldu.
Evet.
Medyanın Türkiye'de iktidardan hiçbir zaman tam anlamıyla bağımsız olmadığını hep beraber biliyoruz. Bütün Cumhuriyet tarihi boyunca baktığımızda bunu görürüz. En başta sermaye ilişkileri bu bağımlılık ilişkilerinde üretiyor, bunu da biliyoruz. Ancak belki de Cumhuriyet tarihi boyunca ilk kez bu bağımlılık ilişkisi ilk defa bu kadar güçlü ve tehlikeli bir noktaya geldi. O nedenle bu konunun tartışılması gerektiğini düşünüyoruz bir kez daha. İktidar ve medya kuruluşlarının sermaye bağlarından kaynaklanan tek seslilik ile anayasaya ve yasalara bağlı kalması gereken bir kurum olarak RTÜK'ü, medya etiğini ve evrensel yayıncılık ilkelerini çiğneyen antidemokratik uygulamaları her geçen gün birbirini besliyor. Maalesef bunu hep birlikte izliyoruz. RTÜK nedir? RTÜK özerk ve tarafsız olması gereken bir anayasal kuruldur. Ama ne özerkliği kalmıştır RTÜK'ün, ne tarafsızlığı kalmıştır, ne de anayasal bir kurum olma özelliği kalmıştır. Açıkça anayasayı çiğneyen bir kurul haline gelmiştir RTÜK. Özerkliğini ve tarafsızlığını yitirmiştir. Muhalif medyayı susturma kurulu haline gelmiştir RTÜK. Çoğulcu değil, çoğunlukçu bir anlayışla iktidarın sopası olarak RTÜK terörü estirilmektedir bütün medya kuruluşlarının üstünde. Bütün dünyada bu tür düzenleyici kurumlar vardır. İlk defa Türkiye'de icat olunmadı bunlar. Ve bütün dünyadaki bu tür düzenleyici kurullar evet denetim yaparlar ama denetimi evrensel hukuk ilkeleri çerçevesinde yaparlar. Ama denetimi demokratik hukuk ilkeleri çerçevesinde yaparlar. Konu medya ise, ki konumuz şu anda medya, o zaman evrensel basın ahlakı ve ilkeleri çerçevesinde yaparlar. Bu tür düzenleme kurullarının görevleri ilgili alanları neyse o ilgili alanlardaki sorunları çözmek, o ilgili alanlarda gelişme ve düzelme yaşanmasını sağlamaktır esas itibariyle. Peki RTÜK ne yapıyor? RTÜK hukuk ve demokrasiyi hiçe sayıyor. RTÜK için, RTÜK Başkanı için hukuk ve demokrasi diye bir şey yok. Medya etiği yok. Bir darbe kurulu gibi çalışıyor. Bir darbe kurulu gibi çalışıyor RTÜK. Haberlerdeki yorumlara bile müdahale etme anlayışına sahip bir RTÜK Başkanı var. Medyanın M'sini bilmez. Medya etiğini bilmez. Basın etiğinden zerre kadar haberi yoktur. Ama bir RTÜK başkanıdır. Bir emir kulu. Emir kulu. Nerenin emir kulu? Sarayın emir kulu. Söylüyor. Oradan gelen emirleri, oradan gelen direktifleri zaten biz emir telakki ederiz diyor kendisi.
Sarayın kontrolü altında onun emirlerini ve direktiflerini uygulayan bir kişi RTÜK Başkanı. Halbuki RTÜK anayasal özerk bir kurul. Saraydan düğmeye basılıyor, RTÜK Başkanı harekete geçiyor. Bu haliyle bu RTÜK Başkanı anayasal bir kurul olmaktan çıkarmış vaziyettedir. Artık bir üst yönetim kurulu değildir RTÜK bu haliyle. RTÜK Başkanı herhangi bir denetim konusu RTÜK'te, o kurulda konuşulmadan ve karara bağlanmadan görüş açıklayamaz. Anayasal bir kuruldan bahsediyoruz. Kurulun gündemine gelmemiş bir konuda RTÜK Başkanı'nın görüş açıklaması demek, ihsası rey yapmak demektir. İşte bunu yapıyor RTÜK Başkanı. Diyor yorumları denetleyeceğiz diyor, haberlerdeki yorumları. Anayasal bir suç işliyor. Tarafsızlığını yitirmiş vaziyette. Şimdi bakın, Halkların Demokratik Partisi olarak son bir ay içinde 13 kez başvuru yaptık RTÜK'e. A Haber, ATV, Habertürk ve CNN'le ilgili. Orada Halkların Demokratik Partisi ile ilgili yapılan tartışmalara ilişkin 13 başvuru yaptık. Bu 13 başvuruda HDP yönelik tezviratları, yalanları, çarpıtmaları, hakaretleri teker teker listeledik ve başvuruda bulunduk. RTÜK ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Başvurularımıza cevap verilmedi hala. Ne yapıyor RTÜK? Oyalıyor. Ama onun yerine muhalif medyaya sansür uygulamaktan bir an bile geri durmuyor. Tele1, Halk TV daha yeni beşer gün kapatma cezası aldılar. Yandaş, iktidara yandaş medya kuruluşlarına ceza yok. ATV'ye 40 bin kere başvuru yapılmış ATV'deki çeşitli hukuksuzluklara dair ama ona bir ceza yok. Tele1 ile Halk TV'ye var. Cinsiyetçi söyleme ceza yok. Nefret söylemine ceza yok. Ağır hakaretlere ceza yok. Kişilik haklarına saldırılara ceza yok. Ama eleştirel iktidara yönelik
Buyurun toparlayın.
Ama iktidara yönelik eleştirel ifadelere, iktidarın uygulamalarına yönelik eleştirel ifadelere ceza var. Kadınlara yönelik şiddet görüntülerine ceza yok. Çocukların gelişimini etkileyen yorumlara, haberlere ve filmlere ceza yok. Ama iktidara eleştiren her söze ceza var. Bakın bu RTÜK bu hale geldi. TRT bir kamu kurumu. Kim denetliyor? RTÜK. Peki TRT'nin uyması gereken kamu kurumu olduğu için nedir ilke? Eşitlik ilkesi. Peki TRT Haber eşitlik ilkesine uyuyor mu? Uymuyor. TRT Haber Halkların Demokratik Partisi'nin herhangi bir grup toplantısını bir saniye bile vermiş mi? Vermemiş. Peki rtük TRT Haber'i TRT'yi denetliyor mu? Denetlemiyor. Bu eşitsizliğin karşısında herhangi bir uyarıda bulunuyor mu? Bulunmuyor. Yani rtük bu haliyle suç dosyaları çok kabarık hale gelmiştir. rtük Başkanı çoklu maaşıyla son derece suçlu bir insan haline gelmiştir. Bu konunun araştırılmasını
İYİ Parti.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Bir ülkede demokrasi ölçüsü aslında bir takım kurumların adil yaklaşımıyla anlaşılabilir. Ülkede kurumlar gerçekten bağımsız çalışabiliyor mu? Yoksa gerçekten bir yerlerden talimat alarak mevzuat dışında aslında kendilerinde olmayan yetkileri mi kullanıyorlar? Bunlara bakarak o ülkede demokrasi var mı, demokrasi yok mu diye değerlendirme yapabiliriz. rtük maalesef böylesine bir kurum. Sayın rtük Başkanı Cumhurbaşkanı'nın talimatlarını emir telakki ederim diyor. Doğrudur. Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatları önemlidir. İnsan olarak emir telakki edebilirsiniz. Ama özerk, bağımsız bir kurum olarak AK Parti Genel Başkanı olan Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatlarını emir telakki ederim diyen bir insan orada bir dakika dahi durma hakkını kaybeder. Aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın sen ne yapıyorsun diye bu hesabı ona sorması lazım. Böyle bir ifade olabilir mi? Sayın Cumhurbaşkanı da aslında töhmet altında bırakan bir ifade. Sayın Cumhurbaşkanı'na yağ çekerim derken temsil ettiği kurumu ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adalet anlayışını nasıl ortaya koyuyor? Kirleterek ortaya koyuyor. Değerli milletvekilleri, RTÜK'ün kararlarının, verdiği kararların sizleri de ben mutlu ettiğini düşünmüyorum. Kantarın topuzunu kaçırmış bir rtük var. Çizmeyi aşmış bir rtük var. Bu ülkede muhalif sayabileceğimiz zaten bir iki tane kanal kaldı. Bir iki tane. Bu kanalların dahi Eleştirilerine tahammül göstermeyen, akıl almaz cezalar veren, adeta zulmeden bir kurum rtük şu anda. Bu bir ayıptır. Ülke için ayıptır. Ama önce bu ülkeyi yönetenler için büyük bir ayıptır. Bu sizin iktidarınızı, aynı zamanda demokrasi anlayışınızı maalesef kirleten bir anlayış içerisinde bir kuruluş haline gelmiş. Dolayısıyla hesabı muhalefetten önce sizin sormanız lazım. Ama bunu yapmıyorsunuz. İki televizyon kanalla 5 gün kapatma cezası verilmiş. Ne yapmış bu kadar ya? Bu iki kanal 5 gün kapatma cezası alacak kadar
Buyurun toparlayın.
söylediklerini kabul etmeyebilirsiniz. Ben de etmeyebilirim. Aynı görüşte olmayabiliriz. Ama ifade hürriyetini insanların kullanmasının önünü açmanız gerekirken iki tanecik kanalı bile tahammülle takip edemiyorsanız ya da takip edenlere müsaade etmiyorsanız vallahi devlet yönetme anlayışınızı derin derin sorgulamanız lazım. Böyle bir şey olamaz. Onun için RTÜK'ün aklını başına alması lazım. Bu rtük başkanından size de bir fayda gelmez, memlekete de bir fayda gelmez, medya camiasına falan zaten bir fayda gelmez. Zarardan başka hiçbir faydası olmayan bir kurum haline getirdi Ebubekir Şahin RTÜK'ü. Buradan İYİ Parti grubu adına kınadığımı ifade ediyorum, saygılar sunuyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Kahramanmaraş Milletvekili Ali Öztunç. Buyurun Sayın Öztunç.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. 2,5 yıl RTÜK'te, rtük üyeliği görevinde bulunmuş bir arkadaşınız olarak birkaç cümle edeceğim. rtük, az önce Sayın Vekilimin söylediği gibi özerk bir kurum. Anayasal bir kurum ama RTÜK'ün ne özelliği kaldı, ne bağımsızlığı kaldı. Ben rtük üyesiyken şöyle bir ifade kullanmıştım. Demiştim ki, Radyo Televizyon Üst Kurulu Recep Tayyip Erdoğan'ın üst kurulu demiştim. Hala onun arkasındayım. Radyo Televizyon Üst Kurulu Recep Tayyip Erdoğan'ın üst kuruludur. Yeter mi? Yetmez. Başka bir şey daha var. rtük mevcut başkan Ebubekir Şahin döneminde aynı zamanda AK Parti'nin basın yayın izleme ofisi görevini de yapıyor. Şu anda Radyo Televizyon Üst Kurulu AK Parti'nin basın yayın izleme ofisi gibi çalışıyor. Paralel bir rtük var artık.
Siz paraleli seversiniz. Yani paralel konusunda bayağı yeteneklisiniz. Paralel baro, paralel devlet, şimdi de paralel rtük. Nerede biliyor musunuz? Sarayda. Muhtemelen de Fahrettin Altun'un başkanlığında dosyaların RTÜK'e, uzmanlara oradan geldiği yönünde bilgi sahibiyiz değerli arkadaşlar. Dosyalar sarayda hazırlanıyor, üst kurula geliyor, uzmanlar sadece imzayı çakıyor, üst kurul toplantısında değerlendiriliyor. Liyakat, liyakat hak getire. Liyakat falan yok atamalarda. Bakın, Pilates hocası başkan yardımcısı yapıldı RTÜK'te. Pilates hocası ya. Ne anlar arkadaşlar? Zabıtayı aldılar RTÜK'te, bu başkan müşavir yaptı. En son bu pazartesi günü hemşire daire başkan yardımcısı yapıldı. Ne yapacak bu hemşire hanımefendi? Televizyonların tansiyonunu mu ölçecek? Şekerini mi ölçecek arkadaşlar? Böyle bir şey var mı? Bir hemşire hastanede görev yapması gerekirken Sağlık Bakanlığı'ndan getirildi RTÜK'e, daire başkan yardımcısı yapıldı. Üstelik kocası da aynı yerde. Kocası da daire başkan yardımcısı olmaz. Karı koca daire başkan yardımcısı. Meslek hemşire. En son Halk TV ve Tele1'e ceza verildi. Kapatma. 5 gün. Ekran karartma. En son 25 yıl önce verilmişti bu. Avrupa Birliği uyum yasalarında, Avrupa Birliği'ne verilen tüm sözlerde, bütün uluslararası anlaşmalarda Türkiye'de ekran karartmanın olmayacağı taahhüt edilmiştir. Ama şimdi ekran karartma 25 yıl önceye geri dönüyoruz değerli arkadaşlar. Özgürlükçü bir ülkeden yasakçı bir ülkeye doğru Türkiye maalesef götürülüyor. Niye? Çünkü bu kanallar doğruları söylüyor. Az önce Sayın Vekilim dedi ki ne suçlar var? Suçlar şu sevgili vekilim. Halk TV ve Tele1 izleniyor, izleniyor. Millet A Haber'i falan izlemiyor. %95 Halk TV, Tele1, KRT bunlar izleniyor. Çünkü öteki kanalların uyduruktan haberler verdiği biliniyor zaten. İzlenirlik oranı yüksek olduğu için aman diyorlar, bunu bitirelim diyorlar. RTÜK Başkanı'nın bu Tele1'e, Halk TV'ye verdiği cezayı eğer sarayın talimatıyla verdiyse tehlikeli bir durum.
Toparlayın.
Tabii ki Sayın Başkanım. Eğer sarayın talimatıyla verildiyse yanlış. Bu ifade özgürlüğüne, medya özgürlüğüne darbedir. Ama hayır. RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin kendisi yaranmak için bu kararı verdiyse o daha tehlikeli ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın çağırması lazım Ebubekir Şahin'i. Gel bakalım demesi lazım. Sen bizi dünyaya rezil ettin demesi lazım. Kulağından tutup kapı dışarı etmesi gerekir. 36 ceza verilmiş 1,5 yılda Halk TV'ye, Tele1'e. Peki 90 bin şikayet dilekçesi var ATV hakkında, 90 bin diziden dolayı ne olmuş?
Tek dosya gelmiyor. A Haber'le ilgili 1,5 yıldır tek bir dosya gelmiş. O da cezaya yok demişler, gerek yok demişler. RTÜK Başkanı her yerden maaş alıyor. Maşallah. Halkbank'tan alıyor. RTÜK'ten alıyor. Basın İlan Kurumu'ndan alıyor. Ya AK Parti'nin içerisinde başka adam yok mu? Her yere siz bu şeyi atıyorsunuz, Ebubekir Şahin'i. Yani başka kimseyi bulamıyorsunuz. Ebubekir Şahin'in özelliği nedir Sayın Can? Gülüyorsun orada da Doğan Bey'le birlikte. Ebubekir Şahin'in özelliği ne ki her yere bunu atıyorsunuz ya? Yani sizin derdiniz Ebubekir Şahin'i zengin etmek mi Sayın Ramazan Can?
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Balıkesir Milletvekili Mustafa Can Bey. Buyurun Mustafa Bey.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Gazi Meclisimizi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Evet, RTÜK tarafsız bir kamu tüzüğüne haiz kurumdur. Az önce de burada ifade edildi. Bütün yayınlar tarafsız ve eşit bir şekilde RTÜK tarafından değerlendirilmektedir. Ve yine burada ifade edildiği gibi kimseden de talimat almamaktadır. Çünkü RTÜK üyelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi seçmektedir. Ve bütün partilerinde, grubu bulunan bütün partilerinde üyesi vardır. Peki bu Halk TV ve Tele1 neden ceza almıştır? Tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Halk TV, Tele1 ve Ülke TV'ye de benzer ceza verilmiştir. Öyle ona veriliyor da buna verilmiyor gibi bir şey söz konusu değildir arkadaşlar. Ülke TV'ye de verilmiştir. Bir dakika şimdi, bir dakika. Bahsedeceğim, bahsedeceğim, bahsedeceğim. Şimdi sizin söylediğiniz gibi değildir. Bunlar Tele1 ve Halk TV yaptığı yayınlarla ilgili uyarılmış arkadaşlar. Kanun 6112 sayılı kanunda bu açık. Bu yayını yapmaya devam edersen 10 güne kadar yayın durdurma cezası diye uyarılmış. Fakat yayınlar devam etmiş. Devam ettikten sonra da 5 gün ceza verilmiş. Peki aynı ceza var, uyarı var. Uyarı var. Sen bir kere doğru söylemiyorsun. Adam basın ilan kurumuna istifa etti, hala maaş aldı diye söylüyorsun. Sen doğru söylemiyorsun vekilim. Basın ilan kurumundan istifa etti. Başkan hala maaş aldı diyorsun. Doğru söylemek lazım. Şimdi aynı yayınları KRT yapmadığı için KRT arkadaşlar cezayı almıyor. Peki bu kanallar neden ceza almış? Onlara bakalım. Mehmetçiğimizin Suriye operasyonuyla ilgili bakın ne diyorlar. Başka bir ülkenin toprağında tam adıyla işgalci bir güç olarak, bir gücün temsilcisi olarak birbiriyle savaşmaya ve ölmeye gönderilmiş. Bu ifadeyi kullanıyorlar arkadaşlar. Bu suç değil midir? Bu ceza değil midir? Buna vermeyeceksiniz de niye vereceksiniz? Basın özgürlüğü sınırsız mıdır? Sınırsız mıdır basın özgürlüğü?
Kendi hudut güvenliğini sağlamaya çalışan Mehmetçiğimizi Suriye topraklarında işgalci olarak gösteriyorsunuz. Milletimiz bunu asla kabul etmez. Bakın yine başka bir sunucu ne diyor? Ben bu pençe harekatlarını, kartal harekatlarını, efendim işte Şahin harekatlarını ne derseniz onun adına artık yani ben utanıyorum diyor ve devam ediyor cümlelerine. Bir başka konuk aynı programda. Ya kardeşim, Türkiye Libya'da ne iş yapıyor? Neyin peşinde? Şimdi dolayısıyla Mısır'ı karıştıralım, Sudan'ı karıştıralım diyor. Biz oraları karıştırmaya mı gittik? Libya'nın durumu ortada arkadaşlar. Libya'ya biz barış götürmeye gittik ve Libya'da şu anda savaş yok. Yok. Var mı şu anda? Var mı? Öyle el ayak hareketi yapmayacaksınız. Siz dayanamıyorsunuz, dayanamıyorsunuz gerçeklere, dayanamıyorsunuz. Gerçekler ortada. Gerçekler ortada. Şimdi ya bakın, muhalif basın, muhalif basın diyorsunuz.
Sayın Milletvekili. Buyurun toparlayın, buyurun.
Şu eleştiri midir ya? AK Parti'ye karşı silahlı ya da silahsız mücadele etmeliyiz. Bu eleştiri midir? Televizyonda söyleniyor bu. 8 Haziran'da o gazetelerin hepsine el koyacağız. Bu eleştiri midir? Cumhurbaşkanımıza hakaretten gözaltına alındığı iddia edilen şahıs hayvan istismarcısı çıkıyor. Bütün bu sizin ismini andığınız televizyonların hepsi bunu yayınlıyor. Bu eleştiri midir? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Cumhurbaşkanımızın o kadar hakkına giriyorsunuz ki bu hakkı ödeyemeyeceksiniz siz. Bu hakkı ödeyemeyeceksiniz. Bu hakkı ödeyemeyeceksiniz. Yalanı körükleme timi gibi çalışıyor bunlar. Yalanı körükleme timi gibi. Barış Çakan kardeşimiz ezan okunuyor. Ezan okunurken müzik dinlemeyin dediği için birisiyle kavga ediyor. Başta grup başkan vekili olmak üzere HDP'nin hepsi tweet atıyor. Çocuk Kürtçe şarkı söylediği için öldürüldü diyorsunuz. Bu doğru mudur? Bu reva mıdır? Bu yapılır mı? Kışkırtıyorsunuz. Kışkırtıyorsunuz bu milleti. Bu milleti ayrıştırmayın. Bu milleti bölmeyin. EBA TV kuruluyor. EBA TV'de başörtülü bir öğretmen.
İlandan istifa etti. Yanlış biliyorsun. TürkSat'tan istifa etti kardeşim. Basın ilanından etmedi. Bunu bilmeden gelmişsin burada üfürüyorsun ya. Basın ilandan 5300 lira ödenek alıyor. TürkSat'tan istifa etti. Bilip bilmeden konuşma. İkincisi, sen buraya RTÜK'le ilgili konuşmaya mı geldin? Politika yapmaya mı geldin? Libya diyorsun, şura diyorsun, bura diyorsun. Biz diyoruz ki oklava, sen diyor baklava. Bir dur ya. Allah Allah. Libya'yı anlatıyor, Irak'ı anlatıyor, şurayı anlatıyor, burayı anlatıyor. Ya ben sana bir şey soracağım. Ben sana bir şey soracağım. Bu Halk TV'de Tele1'e Öcalan'ın kardeş çıksa ne olurdu? Söyle, ne olurdu? Ne olurdu?
Bak cevap veremiyor. Abdullah Öcalan'ın kardeşine Tele1'e, Halk TV'ye çıkarsalar ne olurdu? TRT'ye çıkarttılar. İstanbul seçimini alacağız diye TRT'ye çıkarttınız. Çıkartmadınız mı? Çıkarttınız. Bu günah da size yeter, size. Evet. Bağırma, bağırma, bağırma. İki. Ya sayın vekilim, bakın ben 96'dan beri bu meclisteyim. 96'dan beri bu parlamentodayım ben. Sen daha yoktun Sayın Özel. Isparta'daydın. Tabii. Ben 96'da şu sıralarda gazetecilik yapıyordum. Şu sıralarda gazetecilik yapıyordum. Burayı iyi bilirim, merak etme sen. Çok milletvekili geldi geçti. Ama size bir şey söyleyeyim. Yağcılıkla sadece milletvekili olur. Başka bir şey olmaz. Tamam mı? Hadi bakalım, bu laf sana yeter.
Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Ya ne yapacağız? Sayın Oluç'a söz verdim. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Vekiller. Aslında Adalet ve Kalkınma Partisi grubunun RTÜK'ü araştıralım önergesi karşısında RTÜK'ü heyecanla savunmuş olması bütün gerçekleri ortaya çıkardı. Yani biz de bunu görmek istiyorduk. Çünkü RTÜK'ün anayasaya aykırı bütün işlemlerinin aslında iktidarın ve sarayın direktifleri doğrultusunda olduğunu biz biliyoruz. Biz biliyoruz bunu da. Bunu siz de bir kere itiraf edin istedik ve ettiniz. Tamam, oldu. Çünkü RTÜK anayasal özerkliğini ve tarafsızlığını yitirmiştir. Net, açık, ortada. Ortada. Yani bakın, siz böyle konuştuğunuz için RTÜK Başkanı ne kadar muhalefet partisinin görüşlerini açıklamasına imkan verilen yerler varsa oraya ceza kesiyor. Sadece Halk TV ile Tele1 değil, KRT'ye ceza, Fox TV'ye ceza. Yani neden? Çünkü oralarda muhalefet partileri kendi...
Buyurun toparlayın Sayın.
Toparlıyorum efendim. Çünkü oralarda muhalefet partileri kendi görüşlerini açıklama fırsatı buluyorlar. Sizin kanallarınızda olmuyor. Sizin iktidarınızın kanallarının hepsinde muhalefet partileri hakkında her türlü yalan, hakaret, tezvirat, çarpıtma ne varsa hepsi orada var. Hepsi orada var. Sadece haberlerde değil ha. Yapılan bütün programlarda, yorumcu diye çıkanların konuştuklarında, program yapımcılarında hepsinde var. Yani onun için oraya ceza yok. Muhalefetin sesini, sözünü söyleyebildiği yerlere ceza var. Yapan kim? RTÜK'ün başındakiler. Evet, RTÜK üyeleri bu meclisten seçiliyor ama gidin oraya anayasayı çiğneyin, yasaları çiğneyin, evrensel medya etiğini, ahlakını çiğneyin, basın ahlakını çiğneyin diye seçmiyoruz. Bunlara uygun davranın diye bu meclis seçiyor. Dolayısıyla efendim Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yapması gereken burada Bu bütün etiği, anayasayı ve yasaları çiğneyen kurumu içindekileri seçtiği için bu meclis denetleme görevini yapması ve araştırmasıdır esas itibariyle. Siz bundan da kaçınıyorsunuz. Mesele bu kadar basit.
Sayın Turan, Sayın Turan buyurun. Sayın Grup Başkan Vekilinize söz verdim. Bırakın cevabını versin.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar.
Başkan vekiliniz söz istemiş. Bekleyin kardeşim. Bir dakika. Cevabını versin.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar. Kürsüde herkes kendi inandığı doğruları söylemekte. Tabii ki özgür. Tabii ki limitsiz konuşmak anayasal hakkımız. En absürt, en farklı, en katılmadığımız görüşler söylenecek ki meclisin, kürsünün anlamı olsun. Meclis o yüzden var. Bazen canımız acıyacak. Katılmayacağız. Ama buna rağmen sabrederek dinleyeceğiz. Fakat eleştiri sınırlarını aşan, bu meclisin mehabetine yakışmayan, hiçbir partiye yakışmayan ithamların başta sahibi olmak üzere hiç kimseye fayda sağlamayacak kanaatindeyim. Az önce konunun bağlamından çıkıp da yağcılıkla ancak vekil olursunuz tarzı bu salona, genel kurula yakışmayan ifadenin sayın vekil tarafından da anlık bir refleks olarak söylendiğini düşünmek istiyorum. Ve bu ifade geri almasını ümit ediyorum, öneriyorum. Engin Özkoç Bey'in de tecrübeli bir siyasetçi olarak bu ifadeye katılmayacağını düşünüyorum. Bu meclisin konusu, ifadesi bu olmaması lazım. Yoksa usul
Bir dakika buyurun.
edeple bağlantılıdır. Bu usulün söylenene de meclise de yakışmadığını ve tekrar değerlendirmesi gerektiğini ifade etmek istiyorum Sayın Başkanım.
Sayın Özkoç buyurun.
Öncelikle Sayın Bülent Turan'a teşekkür ediyorum. Gerçekten bu meclis bir adab içerisinde konuşabilmeli ve tartışabilmelidir. Bunun için özellikle gayret sarf ediyoruz. Bir milletvekilinin birinci derecede görevi kendisini yetiştirmektir. İkincisi yalan beyanda bulunmamaktadır. Bir hatip kürsüden konuşurken elini sallayarak sen yalan söylüyorsun deyip kendi yalanı ortaya çıktıktan sonra yapacağı tek şey kendisinin kalkıp özür dilemesidir. Parmağını sallayıp bir başka grup başkan vekilini tehdit etmek değildir. Biz grup başkan vekillerine olabildiğince saygı gösteriyoruz. Birbirimizden bir kere efendi olmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi bir kere efendi olmak gerekiyor.
Bir dakika cevap vermeyin. Bak konuşuyor bir dakika ya.
Ama bir insanın, ben Sayın Bülent Turan'ı dinlerken büyük bir nezaketle dinledim. Elbette doğrudur. Yakışmayacak sözleri söylemeyeceğiz ama burada gerçekleri söyleyeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Eğer biz söylüyorsak yakışmayacak.
Teşekkür ederim. Cumhuriyet Halk Partisi grubunun iç tüzüğün 19. maddesi.